Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım ve beni asla yanıltmayan harika bir şekerpare tarifi hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. iki buçuk su bardağı toz şekeri, üç buçuk su bardağı soğuk su ve birkaç damla limonu ekleyip şerbeti karıştırıp ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra on on iki dakika kadar şerbetimi kaynatıp ocaktan aldım. Soğumaya bıraktım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabına iki tane yumurta, yüz elli gram oda ısısında bulunan tereyağı ya da margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik. Şöyle bir karıştırdım. Bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı ince dövülmüş ceviz, bir yemek kaşığı yoğurt ve üç su bardağı unumu ilave edip hamuru yoğurdum. Unun miktarı yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre biraz değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ve hemen ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp silindir şeklinde şekil verdim. Pişireceğim tepsinin içerisine hepsini bu şekilde hazırlayıp dizdim. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerlerine bir tane yumurta sarısını karıştırıp sürdüm. Çatalla üzerine çizikler atıp fırına pişirmeye gönderdim. Tatlılarımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuşlar. Hemen şöyle düzeltip soğuk şerbeti sıcak tatlılarla buluşturdum. Şerbetin tamamını üzerlerine döktüm.
Tatlılarımı ters çevirdim, şerbetini daha güzel çekmesi için. iki üç saat kadar dinlenen tatlılarım servise hazır. Gördüğünüz gibi şerbetleri tamamen çekti. Çok güzel oldular. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok lezzetli, oldukça hafif. Yıllardır denediğim bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.